Herkese merhabalar. Sizin ile birlikte ne yapıyoruz? Şarkılarla cevaplar.
Şarkılarla cevap ver. Şarkılarla cevaplama.
Cevap ver.
Cevap.
<laughs>
<laughs> Şarkılarla cevap ver oynayacağız.
Hazırsanız başlıyorum.
Hadi başlayalım.
Çok sıkıştın ama tuvalet sırası çok uzun. Ne şarkı çalar aklınızda?
Aklıma Azar Bülbül geliyor. Niye Azar Bülbül geliyor ya?
Gelebilir, alakasız şeyler de gelebilir.
Şey olabilir, dokunmayın çok fena.
Evet. Evet. Ay dokunmayın çok fenayım.
Gayet, gayet mantıklı.
Bilmiyorum, ben de öyle derdim herhalde.
Özgün ol.
Eski sevgilinle karşılaştın ama üstün çok kötü.
Aa şey olabilir.
Spotify, Spotify'la isteyen.
<laughs> Bana kaderimin bir oyunu bu. Cemil?
Aha buldum.
Evet.
Yıllar sonra anılarım üzülerek hatırlanacak.
Aa evet, tatlı. <laughs> Bu içerik tam haktanlık bir içerik değil mi ya?
Ama şey o sırada şort ve terlikler.
Şarkı söylüyor, sesi güzel.
Üstüne,
<laughs>
üstüne denk geliyorsun. Üstünde böyle şort, işte banyo terliği.
Tel Ay çok kötü.
Atlet. Yıllar sonra.
Banyo terliği ama.
<laughs>
Tavşanlı pijama falan var üstünde, çok kötü.
Takunya vardı yani. Sen sizde hiç takunya kullanmadınız mı?
Takunya mı?
Ay böyle tahta sert değil mi?
Takunya ne ya?
İnanılmaz kot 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 ses onlarla falan.
Çok fena.
Haktan sen kaç yaşındasın?
yirmi üç.
Takunya mı giydin?
Hayır ama vardı. Gözlemleme şansım oldu.
Takunya.
Çok yorgunsun ama sahneye gitmen gerekiyor.
Yorgunum ve ağrılar, kırıklarım var.
Çok yorgunum.
Bu tam ben ya, her yerim mor. <laughs>
Evet, sıradaki. Evde tek başına mutlusun ama davetsiz bir misafir geldi.
Ya ben bunu da eğlenceli bir şey derim. Misafirim gelmiş işte, oturur konuşuruz yani. Ne derim, ne söylerim acaba?
Ama hiç modun yok yani konuşmaya.
E tamam, derdimi anlatırım.
İstemiyorsun.
Ne olabilir dertle alakalı bir şarkı?
Sana bir...
Misafir ol gel bana, börekler açarım sana olur.
Ha evet, misafir ol gel bana. <laughs> Derdimi falan anlatırım ona böyle. Konuşuruz, sohbet ederiz.
Sen çok iyi niyetli yaklaştın ya. İstememen gerekiyor aslında senin.
Şu Allah belanı versin söyleyeyim.
Evet. Çok zıt iki kutup oldunuz. Tamam. Hemen geçiyorum diğerine.
<laughs> Geçelim.
Samimiyetin olmayan biri sana is- istek gönderdi ve sen geri takip etmek zorundasın.
Ha. Bir şarkı vardı, yılanlı mı? Kıskanç. Kıskanç gibi bir şarkı olabilir. Bir tane çocuk söylüyor, adını bilmiyorum.
Ah o kimindi ya? Zorunda mıyım?
<laughs> Geri takip atmak zorunda mıyız?
Zorunda mıyım?
Dilberay.
Dilberay zorunda mıyım? Aynen abi.
Niye zorundayız?
Ya öyle çünkü ayıp olmasın diye yüz yüze bakıyorsun her gün.
Ben bu videoda haktan oldum ya, fark ettiniz mi?
Sen ben mi oldun? Evet.
<laughs> Biz yer değiştirdik.
Hadi gel.
<laughs> Yer değiştirdik.
Çok eğlendin ama çok para harcadın.
Aa, bu çok üzücü. Çok üzücü ya.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de ker. Hayır bu değil. Bu da olabilir ama.
Ee, nerede yedim paraları <laughs> söyle.
Çok iyiydi.
Tam olarak.
Çok iyiydi.
Muazzam oldu. Açlıktan ölüyorsun ama yemek yok.
Ben bunu her gün yaşıyorum.
<laughs> Ben alışamam diyorum ama alıştım.
Haktan senin.
Ne? Soru neydi?
Açlıktan ölüyorsun ama yemek yok.
Yokluğun çok zor alışamadım.
Senin için çok zor bir durum.
Açlık yemek verirsin. Yokluğun çok zor alışamadım. Aynen.
Geçiyoruz.
Evet.
Dedikodu yapmak istiyorsun ama dedikodu yapacağın kişi yanında.
Aa.
Git.
<laughs> Güzel.
Git. Me dur. <laughs>
Yanlış zaman yanlış insan diyorum ben. <laughs>
Çok hevesle karşındakine bir şey anlattın ama istediğin reaksiyonu alamadın.
Ay git ya, gitle alakalı böyle git uzaklaş benden.
Sen yoluna, ben yoluma.
Evet sen yoluna ben yoluma gerçekten. O kadar hevesli hevesli anlattım sana. Heveslenmem Lizey. Tam onluk. <laughs>
Gülme krizi geldi ama ağlama sahnen var.
Ağladım ağlamaklar yeri. <laughs> Ben ya İzmir bu gerçekten.
<laughs> Haktan senin.
Ya beni çok üzen bir şarkı.
Çok fazla gülünce daha kolay ağlıyorsun bu arada.
Aa.
Evet.
Evet. Aramayı bırakınca. Ben çok söyledim ya. Bir önceki içerikte de söyledim bunu. Bu de- bir Deniz Tekin bilmiyorum bayağı dinliyorum. O beni...
Biraz söyle bakalım.
Hayır.
Karşılıyor mu? Durumu karşılıyor mu diye.
Durumu karşılamıyorum. Kendimi düşürmek için şey. Durumu karşılaması gerekiyor mu illa?
Hmm. E yani biraz karşılasa iyi olur.
Ne kadar sessiz bir Pas.
Ben de buna pas diyorum. İlk pasımı verdim.
Aa pas hakkım var iki tane.
Senin bir tane kaldı, onun da bir tane kaldı.
Yo ben hiç pas demedim ki.
Dedin ya, başta dedin.
Dedim mi? Tamam demişim.
Ve son durum.
Ne buldum gibi.
Zaten bir pas hakkın kaldı ve son durumdayız. İkinizin de bir pas hakkı var.
Pas.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Dursun zaman olabilir. Dursun zaman.
Hala beşinciyi yanıtlıyor şimdi.
<laughs> Geç geldi.
O eğlencede kaldı. Parası bitti ama dursun zaman diyor.
Evet.
<laughs> Aa, çok mantıklı. Tam para harcadığın yerde dursun zaman.
Evet, son durumdayız. Sahnede çok iyi oynadın ama partnerin yüzünden sahne yeniden çekilecek.
Bir daha dönemem geriye bir daha.
Arkadan bir canın sağ olsun geldi. Bence çok iyi karşılıyor.
Canın sağ ol.
Sağ olsun ben çekerim çekerim.
Evet ya benim düşünceme göre bence öyle. Benim düşünceme göre öyle. Ben sinirlenmem çünkü ya. Sinirlenirim, çok sinirlenirim ama sonra üzüntüye dönüşür.
Ya on kaçtı ya, o yüzden ben de diyorum ki bir daha dönemem geriye bir daha.
Bir kere çıkıyor oyunu. Evet doğru.
Bu oyunun bir kazananı yok. Ee, ikinizin de bir pas hakkı kaldı.
Pas.
Pa- ama bitti zaten.
<laughs> Kullandım işte.
Yine kullanmak istiyorum.
<laughs> Pas diyoruz biz.
Ben de pas diyorum.
O zaman pas diyerek kapatıyoruz videoyu.
Geçişi pas diye, ay bitirişi pas diyerek kapatıyoruz.
Pas, bye.
Pas, bıy.
Pas, son pas hakkım.
<laughs> Ya bir tane video var ya küçük kızlar söylüyor.
Bye.
Bıy.
Bye.
Bye.
<laughs> Çok tatlı. Bıy.
<laughs> Bye.
Arkadaşlar bir Kasım'da vizyondayız.